Herkese selam. Sevgili arkadaşlar, ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte metalik bağ ile birlikteyiz. Bilgi Sarmağı yayınlarındaki T Y T Soru Bankası'ndaki bilgi küplerini biz bilgi notlarını önce konu anlatımı sonra sorularla pekiştiriyoruz. Yalnız buradaki sorular soru bankasındaki sorularla aynı değil. Buradan pekiştiriyoruz ve arkasından soru bankasındaki soruları çözüyoruz. Konumuz metalik bağ. Sol tarafta kocaman bir görselle karşılaşmaktayız. Ne yani? Metallerde şu şekilde elektronlar mı bulunuyor? Evet, metallerin yapılarında serbest halde hareket eden elektronlar vardır ve bu serbest halde hareket eden elektronlar bir elektron denizi, elektron bulutu, elektron havuzu oluştururlar. Ve bu elektronların dolandığı, oluşturduğu denizin içerisinde metal iyonları da vardır. Nasıl? Bir atomdan serbest halde bir elektron çıktığında geriye kalan kısmı metaldir. İşte bu metal kısmı elektron denizi içerisinde yüzer ve metal iyonları ile, bakın burada elektron denizi ile metallerin pozitif iyonları arasında elektrostatik çekime biz metalik bağ deriz. Metalik bağlar sayesinde metal atomları katı ve sıvı halde bir arada bulunabilirler. Mesela oda koşullarındaki civa sıvı halde de bir arada bulunabilir. Çünkü metalik bağ bizim için güçlü olan üçüncü bağımızdır. Kovalent bağ, iyonik bağ, metalik bağ. Kimyasal türler arası etkileşimlerdeki güçlü bağlardan üç tanesidir. Yani kırk kilojülden daha yüksek bir enerji barındırır. Metal bağın metallere kazandırdığı bazı özellikler vardır. Isı ve elektriği iletirler. Bunu unutmayalım. Buradaki serbest halde hareket eden elektronlar aracılığıyla ısı da elektrik de iyi iletilir ve ısı ve elektriği iletmesi bizim için fiziksel bir olaydır. Bunu unutmayalım. Fiziksel olaydır. Metallerin yüzeylerinin parlak olması, dövülebilmesi yani tel ve levha haline gelmeleri, şekillendirilebilmelerinin nedeni elektron havuzu içerisinde yüzmeleri ve metalik bağın metale kazandırdığı özelliklerdir. Bunları unutmayalım. Sonra şimdi üç tane elementimiz var. Bu elementlerin aktifliklerini, sağlamlığını ve erime noktasını karşılaştırmak istiyorum. Erime noktası zaten sağlamlığıyla alakalıdır. Ama biz bu elementlerin elektron dizilimlerini açacak olursak iki sekiz bir şeklinde, diğerini iki sekiz iki şeklinde, alüminyumu da iki sekiz üç şeklinde açtığımızda Metallerin alacağı yükler artı bir. Son katmanlarındaki elektronları verebilecekleri için artı iki. Alüminyumda artı üç olur. Sodyum bir A grubunda, magnezyum iki A grubunda, alüminyum da üç A grubundadır. Aktiflik periyodik cetvelde bir A grubuna doğru gidildikçe artar. Bu yüzden burada en aktif olan bizim için sodyum, en pasif olan da bizim için alüminyumdur. Ama pasif olmasından dolayı diğer elemente göre daha pasiftir. Yoksa alüminyum da çok pasif bir element değildir. Tüm asitlerle tepkimeye girebilir. Ama bu üçünü karşılaştırdığımızda bir A grubundaki metal daha aktiftir. Mesela sodyum suyla bile tepkimeye girebiliyor. Ama sağlamlık kısmına geldiğimizde yük arttıkça metalik bağ sağlamlığı artar. O yüzden alüminyumun sağlamlığı daha fazladır derim. üç, iki, bir. Sağlamlığı fazlaysa aynı şekilde erime noktası da fazladır. üç, iki, bir. Yani bu şekilde bir sıralama yaptığımızda sağlamlığı alüminyumun daha fazla, sonra magnezyum, sonra da ne olur? İyot olur. Sağlamlığı fazla olanın erime noktası da fazladır deriz. Ve hemen örneklerle bu kısmı pekiştirmek isteriz. Burada metalik bağımız çok uzun bir konu olmayacak. Bunu özellikle belirtebiliriz. Verilen etkileşim türlerinden hangileri güçlü etkileşimdir? üç tane güçlü etkileşimimiz var. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Atom numaraları verilen aşağıdaki elementlerden hangisinin oda koşullarındaki atomları arasındaki metalik bağ bulunur? Yani metalik bağın bulunabilmesi için metal olması lazım. Yani ametal olmaması lazım ki mesela X bizim için beş A grubunda, beş A grubundaki bir şeyde bir ametaldir. T iki sekiz yedi yedi A grubu, yedi A grubundaki ametaldir. iki sekiz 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 A grubundaki bizim için bir soy gaz. iki sekiz beş beş A grubundaki bizim için bir ametal olur. Ama buradaki B iki sekiz iki yani iki A grubunda bir metaldir. Metal olduğu için de yapısında metalik bağ bulundurur. Bakın şekildeki gibi serbest değerlik elektronlarının oluşturduğu elektron denizi içinde katyonlarının elektron denizi ile oluşturacağı bağ nedir? Elektron denizi var. Serbest halde hareket eden elektronlar var. Katyonlar var. Bunların arasındaki bağ bizim için tam da konunun anlatımına uygun olduğu için diye düşünebilirsiniz. Metalik bağ olur. Metalik bağ güçlü bir bağdır. Bu yüzden metallerin erime ve kaynama noktaları bizim için yüksektir sevgili arkadaşlar.
Sağ taraftaki sorudayım. Yukarıda verilen maddeler için yargılarından hangileri ortaktır? Bir kere ikinci sırada verilen gümüş bizim için bir metaldir. İlk sıradaki verilen ise sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. Metal elementi içermesi. Evet, sodyum klorürü şöyle yazalım. Gümüşü de şöyle yazalım. Gümüş zaten metal. Sodyum klorürde de sodyum var. O zaman ikisinde de birer tane metal var. Gümüş katı halde elektrik akımını iletir ama sodyum klorür burası çok önemli. Katı halde elektrik akımını iletmez. Tuzların sulu çözeltileri ve eriyikleri elektrik akımını iletebilir. Bu yüzden ikinci öncül yanlış. Şekil verilebilme. Tuza şekil veremeyiz. Ama gümüşe şekil verebiliriz. Metaller dövülerek tel ve levha haline gelebilir. Ama tuz dövülemez. Küçücük bir tuz değirmeninde bile elimizde çok rahat toz haline getirebiliyoruz. Üçü de eledik, bu yüzden cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Aynı şartlarda bulunan yukarıdaki verilen elementlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Lityum iki bir, sodyum iki sekiz bir, potasyum iki sekiz sekiz bir. E, hepsi bir A grubunda çıktı. Demek ki bu elementlerin hepsi bir A grubunda. Peki periyotlarına bakalım. iki, üç, dört. Yani yukarıdan aşağıya doğru sıralayacak olursam lityum en yukarıda, sonra sodyum, sonra da kim gelir? Potasyum gelir. Yukarıdan aşağı indiğimizde aktiflik artar. O zaman e, aktiflik artıyorsa elektron verme eğilimi en büyük olan kimdir? Potasyumdur. Yani potasyumun elektron verme eğilimi sodyumun elektron verme eğiliminden daha fazladır. Rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. Lityumun erime noktası potasyumunkinden yüksektir. Burada erime noktası onun çapıyla alakalıdır. Eğer çap artıyorsa erime noktası azalır. Lityumdan potasyuma doğru geldikçe çap artıyor. Çap artıyorsa erime noktası azalır. O zaman lityumun erime noktasının daha yüksek olması gayet normal. Sodyumun metalik bağ kuvveti potasyumunkinden fazladır. Metalik bağ kuvvetinde bir yük bir de çap etkilidir. Çap eğer artıyorsa metalik bağ kuvvetinde bir azalma olur. Sodyum ve potasyuma baktığımızda kimin çapı daha fazla? Potasyumun çapı daha fazla. O zaman potasyumun metalik bağ sağlamlığı daha az. Sodyumunki ise daha fazladır. Sodyumun yarıçapının az olmasından dolayı metalik bağ sağlamlığı daha fazla olur. Hatta bu yüzden erime noktası da daha fazladır. Üçü de alınca cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur.
Yukarıda verilen periyodik sistemde aynı şartlarda bulunan elementler ile ilgili seçeneklerdeki bilgilerden hangisi yanlıştır? En aktif olan metalimiz en sol, en aşağıdaki T'dir. Metalik bağ kuvveti en yüksek olan, yani değerlik elektron sayısı en fazla olan üç A grubundaki X'tir. B şıkkı doğru. Erime noktası en yüksek olan burada üst periyot ve sağ taraftaki X olması gerekir. Çünkü X'in değerlik elektron sayısı daha fazla. D şıkkı birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan Y'dir. Evet, daha yukarıda olmasından dolayı periyot olarak ve iyonlaşma enerjisi sıralamasında bir A'dan sonra üç A'nın, üç A'dan sonra da iki A'nın gelmesinden dolayı en yüksek olan iki A grubundaki Y'dir. Atom çapı ise en alt periyotta olan T'dir. Erime noktası niye peki en yüksek olan Z değil de X? Çünkü X'in değerlik elektron sayısı en fazla. Bu yüzden X'in üç A grubunda olmasından erime noktası en yüksek olur. Bu yüzden cevap C şıkkıdır. Şimdi geldik diğer soruya sevgili arkadaşlar. Metalik bağ kuvveti metal atomlarının değerlik elektron sayısı ile doğru orantılı iken çapı ile bakın ters orantılıdır. Bir önceki sorularda da yaptık. Buna göre bu elementlerin metalik bağ kuvvetlerini sıralayacak olursak çapı küçük olanları alacağız. Örneğin sodyum üçüncü periyot, alüminyum üçüncü periyot, potasyum dördüncü periyot. Potasyumun çapı bir kere en az. Sodyum bir A grubunda iki sekiz bir, alüminyum ise üç A grubunda. Hem çapının küçük hem de yükünün fazla olmasından dolayı, yani değerlik elektron sayısının fazla olmasından dolayı alüminyumun bağ kuvveti hatta erime noktası en fazla, sonra sodyum çapının daha küçük gelmesi, daha büyük olmasından dolayı da potasyum en son gelir. Sodyum ve alüminyumun çapı daha küçük. Alüminyumun değerlik elektron sayısı fazla olduğu için alüminyumun elektron sayısı fazla, bu yüzden erime noktası fazladır. Cevabımız A şıkkı oldu. Yani yukarıdaki gibi yorumlamamız gerekiyor. Sağ taraftaki sorudayım. X, Y, Z elementlerine ait bazı özellikler verilmiş. Buna göre hangisinin doğru olması beklenir? X ve Y aynı periyottaymış. Y ile Z ise aynı gruptaymış. Hemen şöyle bir kutu yaptım. Çünkü niye?
X ve Y'yi böyle koyduğum gibi X'i Y'nin sağında da koyabilirim. Z'yi aynı grupta koyacağım. Aşağıda koyduğum gibi Z'yi nerede de koyabilirim? Yukarıda da koyabilirim. Böyle ihtimallerimiz var. X, Y ve Z baş grup elementleri olup atom numaraları arasındaki ilişki de buysa bunlardan hangileri olabilir? Y'nin atom numarası en fazla. O zaman en aşağıda, en sağda olan Y olması lazım. Tamam. Z aşağıda olamaz. X sağda olamaz. X'in atom numarası da Y'den küçük. Z'nin de en küçük. Yani sıralamamız şu şekilde. X burada, Y burada, Z de burada. Ama aralarında boşluk var mı yok mu bilmiyoruz. Erime noktası burada en yüksek olan Y elementidir cümlesinde değerlik elektron sayısının en fazla olanının Z ve Y olduğunu, Z'nin de çapının küçük olmasından dolayı erime noktasının en yüksek olanın Z olması gerektiği söylenir. Bu yüzden yanlış. Metalik bağ kuvveti en zayıf olan hem aşağıda çapı fazla hem sol tarafta değerlik elektron sayısı az olduğu için X'tir, doğru. Aşağıdakilerin çapı daha fazladır. O yüzden Z'nin çapı en az. Ama sağa doğru gidildikçe çap küçüldüğü için Y'nin çapı da X'ten daha küçüktür. Üçüncü öncülde doğru olur. Bu durumda cevabımız E şıkkı olur deriz. Ve bununla birlikte sevgili arkadaşlar metalik bağı da tamamlamış bulunmaktayız. Lütfen metalik bağda bağ sağlamlığının, burası genelde unutulur, bağ sağlamlığının yük ile doğru, çap ile ters orantılı olduğunu sondan ikinci örnekteki cümleleri lütfen unutmayın diyorum. Metalik bağ da bir güçlü bağdır. O zaman güçlü bağla birlikte bu dersle birlikte güçlü bağları da tamamladığımıza göre bir sonraki derslerimizde zayıf bağlarımızla ilerleyebiliriz. Hatırlayalım, neydi onlar? Van der Waals bağları ve hidrojen bağları. Van der Waals bağlarını da kendi içerisinde sınıflandırıyor idik. Bunu da unutmayalım diyorum. O zaman bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.